Merhabalar sevgili YouTube ve Dark Souls sevenler. Evet, Farron Keep bölgesini keşfetmeye başlıyoruz. Şimdi bu bölge aslında bu bölge bir bataklık ve oldukça büyük bir bataklık. Bataklığa girmeniz durumunda hemen göstereyim. Şöyle bir bar dolmaya başlayacak. Barın dolmasına bağlı olarak zehirleniyor olacaksınız. Zehir çok uzun süre kalıyor ama çok fazla can götürmüyor. Zehirden kurtulmak isterseniz de şurada lootlamış olduğum o itemları şuraya koysak olur herhalde. Purple Moss Clump'ları kullanabilirsiniz. Bunlardan eğer ki Firelink Shrine satıcılardan satıyorlarsa, şu an satan var mı emin değilim. Ama şayet varsa ondan satın alabilirsiniz. Çok sıkıntı olmayacak. 8 tane Estus Flask'ımız var nasılsa rahat bir şekilde bu bölgeyi keşfedebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi ilk önce sol taraftan başlayalım. Yerde böyle sülük düşmanlarımız var. Kendilerini çok rahat bir şekilde öldürebiliyoruz. Black Mask. Şimdi burada toplayacağımız belli başlı itemlar aslında çok önemli. Kimileri de biraz daha fasafiso itemlar diyebilirim. Hop. Şuradaki item'i alayım. Bolca Titanite Shard topluyor olacağız. Mesela bu bir tanesi. Önemli itemlardan ilki şurada bir Estus Shard'ımız var. Onu alalım. Evet. Sonrasında Titanite Shard'ları toplamaya devam edeceğiz. Bu bölgede birkaç tane zorlu düşman bulunduğunu söyleyebilirim. Bu düşmanların yanına gelince hangi olduğunu anlatıyor olacağım. Şimdi normalde buradan yukarı gitmemiz lazım. Oradan yukarı gitmeden önce sol taraftan ilerliyor olacağım. Çok temel bir sebebi var. Sol taraftaki itemları almak istiyorum. Rotten Pine Resin silahınıza sürmeniz durumunda silahınıza zehir efekti katıyor olacak. Şu an bu arada bataklıkta gezerken zehirlenmiş durumdayım. Pıt pıt. Pıt. Bu alttaki bar bitene kadar bu zehrin etkisi devam edecek. Ama can barıma bakarsanız çok yavaş bir şekilde ilerliyor. Şimdi bu Dark Wraith'i öldürdük. Eğer ki şimdiye kadar Red Eye Orb'u aldığımız Dark Wraith'i öldürmediyseniz oyunun bu noktasında gidip kendisini öldürebilirsiniz. Çünkü buradaki statlarınız ve silah seviyenizle öldürebilecek güçte olmanız lazım. Buradan Sage's Coal'ı aldık. Bunu Andre'ye veriyor olacağız. Buna oyundaki bütün achievement'ları almak için ihtiyacınız var. Bir. İkincisi silahlarınıza büyüyle alakalı gemleri basmak istiyorsanız yine buna ihtiyacınız var. Şimdi şu kısmı keşfetmeden önce şuradan yukarı çıkıyor olacağım.
Pıt pıt pıt. Önce sağ tarafa gideyim. Çünkü oradaki düşman henüz aktive olmadı. Yeter artık. Oha. Bu kadar uzun sürüyor muydu senin combo? Hop. Burası az önce normalde gitmemiz gereken yol diye ifade ettiğim o merdivenlerin çıktığı yer. Biz sadece arka taraftan gelmiş olduk. Bir yandan da oradaki itemları topladık. Şimdi burada söndürmemiz gereken 3 tane kule var. Bu kulelerin her biri birinci oyundaki bir boss'u ifade ediyor. Mesela bu kule biraz dikkat ederseniz Bed of Chaos'taki işte Witch of Izalith boss'unu ifade ediyor. Bunu söndürüyoruz. Burada bir tane sinematik giriyor olacak. Sinematik çok basit bir sinematik. Yani o yüzden skipliyor olacağım. Şöyle ki meşale, bu kulenin alevinin söndüğünü ve bir kapının önündeki bir meşalenin yandığını görüyor olacağız sinematik sonrasında. O kapı bizim bu bölgenin boss'una gitmemiz için açmamız gereken kapı. Şimdi tabii ki ilk oynadığınızda ulan ben bunu nereden bileyim kardeşim, bunun böyle işte bu kulelerin alevlerini söndüreceğini, sonra kapının açılacağını diye düşünüyor olabilirsiniz. Eğer ki Firelink Shrine'e şu an giderseniz Hawkwood'la konuştuğunuz zaman kendisi size bu mekaniği açıklıyor olacak. Abyss Watchers'ın yanına girmek için aslında bir tür seremoni yapmak gerekiyor. Meşaleleri söndürmek gerekiyor diye kendisi size bu konu hakkında bilgi veriyor. O yüzden karakter diyaloglarını dinlemekte fayda var. Bu bölgedeki bir diğer zorlu NPC bu. Özellikle yakalama hareketi. Şu hareketinden kesinlikle kaçın. Mesela ben şu an yakalandım ve büyük ihtimal öleceğim. Bakayım. Belki çok az bir canla bırakır. Evet, çok az bir canla bıraktı. Yakalaması durumunda hani çok yüksek oranda damage vuruyor. Neredeyse Estus içmeye hiç zaman tanımıyor diyebilirim bu NPC için. Pıt, kendisini kesti. Okay, güzel. Ölmemiş olmak sevindirici. Zor düşmanlardan bir tanesi. Peki bununla savaşmak zorunda mısınız? Hayır. Şöyle ki şuradan aşağı indikten sonra şu ağacın arkasından dolanıp bu item'a giderseniz, bu item'ı aldıktan sonra da dümdüz şu duvara yapışacak şekilde ilerlerseniz kendisiyle uğraşmadan duvara yapışık bir şekilde şuradan devam edebilirsiniz. Normalde buradan gitmemiz lazım. Şu an için oraya gitmeden önce şu sağ tarafta alacağım bir iki tane item var. Onları almak istiyorum. Burada üzerinize köpek gibi koşacak köpekvari düşmanlar var. Çok zor değiller öldürmesi falan. O yüzden sıkıntı olmayacaktır. Buranın esas sıkıntısı derin bir bölge olduğundan dolayı rahat rahat yuvarlanamıyor olmanız. Buradan Greatsword'u alacağız. Oyunun tatlı ve en basit Greatsword silahı. Zaten adı da sadece Greatsword. Yine o <laughs> Berserk animesindeki Guts'ın RP'sini yapan karakterler bu silahı kullanıyorlar.
Oyundaki geçerli, hani damage'ı falan iyi olan standart bir silah olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada dikkat ederseniz tam karşıda böyle kafası aşağı yukarı oynayan bir düşman var. Ona şu an bulaşmayın. Kendisi bizi çok zorlayacak düşmanlardan bir tanesi. Onunla şu an için uğraşmak istemiyoruz. Hop. Hop. Tekrar geri geliyorum. Buradaki iki item'ı aldıktan sonra. Ve az önce şu öldürdüğüm zor yaratığın ilerisindeki merdivenlerden bu sefer yukarı çıkacak şekilde ilerliyorum. Burada yukarı çıktığınızda dikkatli olun. Sağda bir yaratık pusuya yatmış durumda. Size saldırıyor olacak çıkar çıkmaz. Hemen burada. Bildiğim halde dodge'layamadım ya. Öyle insafsız. Buradan yine Purple Moss Clump aldık. Şuna yine dikkat ederseniz Nito'yu ifade ediyor bu söndürmekte olduğumuz meşale diyeyim. Gördüğünüz gibi kulenin alevi sönecek. Hemen kapıyı da göstersin. Çünkü bunu şimdi göstermekte fayda var. Kapıda böyle bir kapı, bir diğer meşale yanıyor olacak. Evet. İkinci bir tane daha meşale yaktık. Hop. Yanlış hatırlamıyorsam New Game, evet, New Game Plus'ta veya New Game Plus 2'de burada bir yüzük alabiliyor olacaksınız. Şimdi tam karşıda Bonfire var. Köprü üzerinde 3 tane düşman var. Düşmanlarla uğraşmamıza hiç gerek yok. Bir tanesi zaten etrafa zehir püskürtüyor olacak. Bizim umurumuzda değil. Koşarak Bonfire'a gittik. Arkanızdan geliyorlarsa Bonfire'a oturamıyorsanız kendilerini öldürün. Oturabilmişseniz sıkıntı yok. Kaldığınız yerden devam edin derim. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum. Kapı, o yanan kapı, sinematikte görmüş olduğumuz kapı tam karşıda. Üçüncü bir yeri daha söndürmemiz gerektiğinden bahsetmiştim. Orayı söndürmeden önce, orayı söndürmek için belki de tekrar Farron Keep Bonfire'ına geri gidiyorum. İki farklı yoldan oraya ulaşmanız mümkün. Ben şu an gideceğim yoldan oraya ulaşmayı bir, daha kolay buluyorum. İki, bu yol üzerinde alacağımız belli başlı itemlar var. Onları da lootlayabilmek için buradan gidiyorum. Normalde buradan gitmenize hiç gerek yok. Alternatif yol olarak nereden gidebileceğinizi ben ifade ediyor olacağım. Hop, Iron Flesh aldık. Iron Flesh bir Pyromancy büyüsü, poison'unuzu arttırıyor. Şimdi Dark Souls 1'den gelen arkadaşların, Dark Souls 2'deki arkadaşlar çok bunların gazabına uğramadı da Dark Souls 1'de bunlar oldukça sıkıntılıydı. Bizi lanetleyen kurbağalar burada da var. Bunların püskürttükleri bu dumanın içerisine girerseniz kuru kafa görünümlü bir tane bar dolmaya başlayacak. O barın dolmasına bağlı olarak lanetlenebiliyorsunuz. Lanetlenmemek için ya o ne diyeyim, toz bulutunu püskürtmelerine engel olun. Ya da hızlı bir şekilde içinden uzaklaşın. Çok hızlı bir şekilde doluyor bu bar. Gördüğünüz gibi hani poison barı gibi değil. İçerisinde çok az vakit geçirseniz dahi lanetlenebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Şimdi buradan girdik. Şurada bir item'ımız var. Hop. Ne yazık ki yuvarlanarak ilerlemek gerekiyor. Şimdi burada eğer ki bir kaç önceki videoda, yani sanırsam bir önceki videoyu direkt, bir önceki videoda Rosaria'nın Covenant'ını tanıtmıştım. Eğer ki o Covenant'a girmişseniz, o Covenant'ın bir parçasıysanız hemen şu karşıdaki bölgede, su olmayan bölgede, çamur olmayan bölgede Yellowfinger Heysel sizi invade ediyor olacak. Yani onu burada tekrar öldürebilirsiniz. Ember basılı olması lazım. Yine oyunu online oynamıyorsanız açıkçası invade aksiyonu gerçekleşmeyebiliyor. Hani denk geldiğim bir durum bu. Sizin de aklınızda bulunsun. Orada bir şey bir şeye saldırırken ölüyor ama tam olarak ne oluyor bilmiyorum. Aynı zamanda bunu videonun başında söylemeyi düşünüyorum ama unuttum. Bu bölge bir Covenant'a ait bir bölge. Burada invade yiyebilirsiniz Ember basılıysa. O Covenant'ta zaten keşfediyor olacağız. Yine bu zor öldürdüğümüz düşmanlardan bu arkadaş var. Önce o hatanı yapsın sonra biz yapalım şeklinde ilerliyorum. Üst üste iki kez saldırmıyorum. Vur kaç, vur kaç yaparak ilerliyoruz. Bunu öldürdükten sonra şurayı kıralım. Buradan Homeward Bone'u aldık. Dur bakayım kendisi şurada. Biz bu arkadaşın arkasından kendisine bakmıştık. Kafasına hareket ediyordu. Biraz ilerideki köprü, kırılmış bir köprüden Great Sword'u aldım ben. O bölge buraya bağlanıyor. Bura niye önemli? Burası üçüncü meşalenin olduğu yer. Bu da Four Kings'i ifade ediyor. Hani oradaki çizime bakarsanız biraz görüyor olabilirsiniz. Bunu da söndürdük. Şimdi iki alternatifiniz var. Şöyle ki buradan aşağı inip sağdan dümdüz devam ederseniz az önce yapmış olduğumuz Bonfire'a gidiyorsunuz. Ben buradan gidiyor olacağım çünkü bu tarafta henüz almadığımız itemlar var. Bir de oradaki o iki tane düşmanla şu an uğraşmak istemiyorum. Hiç lüzumu yok. Kolay düşmanlar değiller. Onlar da buranın zor olarak değerlendireceğim üçüncü düşmanı. Zaten burada da bir tane var ileride. Onu öldürürken zorluklarını görüyor olacaksınız. Şunları öldürelim. O dumanın içerisinde durma. Hop. Buna tekrar koşabilir hale geliyoruz. Bu derin bataklık kısmı bitiyor.
Tercihen bunları tek vuruşta öldürebilmek isterdim ama iki vuruşta öldürüyoruz. Şimdi özellikle büyücü olarak oynayan arkadaşlar için önemli bir şey. Şuradan hop Golden Scroll'u aldık. Golden Scroll Dark Souls 1'deki Oolacile de bulunan, orada keşfedilmiş olan ve Dusk'tan satın alabildiğimiz, aynı zamanda Elizabeth Mushroom'dan satın alabildiğimiz büyüleri öğrenebilmemizi sağlıyor. Zaten burada dikkat ederseniz hani Elizabeth'e benzeyen bir tane şey var. Mushroom bulunuyor birinci oyundaki. Aynı zamanda buradan Dusk'ın armor setini alıyoruz. Dusk'ın kafalığını da bu bataklıkta alıyor olacağız. Yani birinci oyundaki arkadaşlar o kafalığın büyücülük açısından önemli olduğunu belki hatırlıyor veya biliyor olabilirler. Şimdi şuradan devam ediyorum. Şu arkadaşlarla mümkünse böyle rahat hareket edebildiğiniz, derin olmayan yerlerde savaşmaya çalışın. Şimdi burada savaşmak zorunda değiliz. Hani burada savaşmak biraz kolay olacağı için savaşmaya çalışıyorum. 3 tane daha kesin öldürüyor olacağım bundan. Şimdi atakları çok basit ama şu, evet. Bir, çok fazla vuruyor. İki, her bir atağı hani paternden bağımsız yere vursa da işte az önceki gibi ileri ittirse de elindeki o asayı veya kütüğü içerisinden nedir o? Hayaletler çıkıyor. Kendisini öldürmeniz durumunda hani herhangi bir şey düşürmüyorlar. Bazen Titanite Shard düşürdüklerine dahil olmak ne demek ya? Şahit oldum. Hani kesmek zorunda değilsiniz ama kesme imkanınız var. Şimdi şu sol tarafımızda yine iki tane var, onlardan onlara bulaşmayacağız. Arkamdan bir şey geliyormuş gibi ses geliyor. O yüzden emin olamıyorum. Okey. Önce şu kulenin altındaki şu yaratıkları keseceğiz. Evet. Buradan Undead Bone Shard'ı aldım. Şimdi Estus Flask'ımız vesaire bitmişse dikkat edin, kapının olduğu yere geldik. Kapı bu sefer açık. Hemen şurada yukarıda Bonfire'ımız vardı. Direkt Bonfire'a gidip Estus Flask'larınızı yenileyebilirsiniz. Hani çünkü bütün bataklığı bir tur attık diyebilirim. Şunlara bir yuvarlanalım. Yuvarlanalım. Şu item'ı alalım. Titanite Shard. Umarım bunu agrolamam diye <laughs> düşünüyorum. Ya umuyorum veya en azından. Çünkü burası çok derin bir yer olduğu için burada bu düşmanlarla savaşmak çok kolay olmuyor. Ama eğer benim agroladığım gibi agrolarsanız hemen şu alev olan kara bölgelerden bir tanesine gidin. Alev olması önemli. Çünkü kendisi aleve sürükleyeceğiz. Ve bırakacağız alev onu öldürsün.
Hani gördüğünüz zaman bayağı bir de damage vurdu alev. En son bir kere diz vurarak kendisini öldürebiliyoruz. Stone Grey Shield düşürdüler. Okey. Doğru. Bunu da düşürüyorlardı. Ben bunu söylemeyi unuttum. Tamam. Şimdi bir diğer yine burada kullanabileceğimiz hoş bir şey. Bırakın beni. Bırakın beni. Saldırmayın abiler. Şuradan Sunlight Talisman alacağız. Burada yine Estus çorbamız var. Onu içip canımızı fullleyebiliyoruz. Şimdi bu bonfire'dan inip bu bataklıktaki şu alevleri takip ederek şurada item'ı unuttum. Alevleri takip ederek tekrar şu sol yukarı çıkarsanız en son söndürmüş olduğumuz o meşaleyi söndürebiliyor olacaksınız. Aklınızda olsun. Hop. Buradan Nameless Knight Armor setini aldık. Yuvarlan yuvarlan dur. Biraz dediğim gibi büyük bir bölge. Hani bu bölgeyi nedir adı? Keşfetmek vesaire biraz uzun sürüyor, kabul ediyorum. Çok değişik itemlar var. Önemli itemlar işte Golden Scroll aldık az önce. İlk keşfetmeye başladığımızda Estus Shard'ı aldık. Bu kulenin altında Undead Bone Shard'ı aldık. Önemli itemlar bunlar diyebilirim. Bir de şimdi birazdan alacağım. Ha bir de Sage's Coal'ı aldık. Andre'ye vereceğimiz. Bir de birazdan alacağımız bir iki tane daha item var. Onları da göstereceğim. Şu arkadaşı öldürelim. Şu arkadaşı öldürelim. Öldürelim. Öldüremedim. Peki. Nasıl? Sanki erişiyormuş gibi gözüküyor ama erişmiyor. Şuraya yaklaştığınızda şu akreplerden bir tanesi size doğru geliyor olacak. Orası gördüğünüz zaman karakterin hareketten belli olacağı üzere biraz derin bir yer. Derin yerden hafiften geriye çıkıyorum. Rahat rahat savaşabilmek için. Burada güç bulursa hemen sol veya sağına geçip devam ediyorum saldırmaya. Riposte aldım. Oh, iyi demek yani. Biraz staminam dolsun diye bekliyorum. Biraz daha uzaklaşıyorum derin yere girmemek için. Hop. Yuvarlandık. Tekrar riposte verdi ama bu sefer direkt kesebiliriz. Bunu öldürmenizle birlikte Lingering Dragon Crest Ring geliyor olacak. Bu yüzüğün özelliği sizin spell efektlerinizin daha uzun sürmesini sağlıyor. Mesela silahınıza eğer ki Magic Weapon sürüyorsanız o Magic Weapon daha uzun süre silahınızda duruyor gibi. Buradan Gold Pine Bundle. Önemli olan itemlerden bir tanesi şurada ve dikkat edin, burada yine bir tane beyaz ağacımız bulunmakta. Bu ağaç devin görevini tamamlamak için uğrayacağımız son ağaç olacak.
Hop. Dusk'ın kafalığını bu ağacın altında lootluyoruz. Crown of Dusk. Yine büyücü item, büyücü veya büyülerle oynayan arkadaşlar bu item'ı kullansınlar, kafalık yerine taksınlar. Hem büyülerin efektini, yani damage'ını veya etkisini arttırıyor hem de süresini uzatıyor. Aklınızda bulunsun. Hop, şunu öldürelim. Şimdi burada sağ tarafta birkaç tane düşmanın aynı anda bulunduğu bir bölge var. Mümkünse ilk başta şu oturan arkadaşları aradan çıkartalım. Ki güzel, mümkün oldu. Çıt, çıt. Bunu öldürelim. Ve canımızı fullleyelim. Titan aşağı düşürdü. Çok güzel. Yine bir tane daha oturan kişi var. Vay anasını, ne vurdum be. Ne vurdum hakikaten ha. Helal olsun sana. Burada yine Dark Souls 1'deki bizim mushroom <laughs> arkadaşlar var. Önemli olan itemlardan bir diğeri şu. Sage's Scroll. Sage's Scroll yine bizlerin Firelink Shrine'daki büyücüye götüreceği ve ondan yeni büyüler öğrenmesini sağlayacak olan itemlardan bir tanesi. Şimdi burada şu arkadaşlardan 3 tane bulunuyor. Onları teker teker <laughs> öldürmek biraz zor olacak ama teker teker öldürmekten başka bir şansımız yok. En kolayı benim yapmış olduğum gibi ok ve yay alıp kendisine, yani işlenen bir tanesine saldırın, onu geri çekin şuraya bir bölgeye. Sonra kendisi burada savaşın. Hop. Lan fokus olamıyorum. Hop. Hı. Hem karada olduğumuz için biraz daha rahat hareket ediyoruz. Hem yani 3 vs 1 yerine biraz daha 1 vs 1 tadında bir fight olduğundan dolayı daha rahat kendisini kesme imkanımız oluyor. Bakayım, bir şey düşürmedi. Okey. Direkt oraya giderseniz üçü aynı anda saldıracaktır. Bir de şu an hani bize gözükmeyen bir tane düşman bulunmakta. O da hemen duvarın arkasında diyebilirim. Tekrar buna geçtim. Şundan ne kadar damage yiyorsun acaba? Keşke merak etmeseydim çünkü çok fazla damage yedim. Hop. Mümkün olduğunca onun önce saldırmasını... Aa, bunu unuttum. Evet. Aa, bunu komple unuttum. O kadar uzun zamandan beri bunlara kapışmadım ki hakikaten böyle bir skill'leri olduğunu unuttum yani. Eğer ki silahını yere saplarsa hemen şuradan can doldurabileceğimiz Siegward'ın bize verdiği Sigbur'u içtim. Hani ölmemek için sen can doldurmak için kullanılan itemlerden bir tanesi. Eğer ki silahını yere saplarsa bilin ki bir müddet sonra patlatıyor. Patlatmasıyla birlikte de zaten damage yiyoruz standart. Şimdi son bir tane kaldı.
Bakalım zamana karşı bir yarış olacak bu. Çünkü aynı zamanda zehirliyim. İçebileceğim Estus Flask'ım da yok. Bir tane vurdum. Uzaklaşıyorum. Evet, şu hareketi patlıyor. Güzel. Riposte verdi bana. Pıt. Kendisini öldürmüş olduk. Kendisini öldürünce Pharis's Hat item'ını aldık. Aynı zamanda orada bir de bulunan bir item vardı. O da Poison Gem. Poison Gem silahımıza infuse etmemiz durumunda Andre'de. Silahımızın üst üste vurdukça Poison Damage ekliyor olmasını sağlıyor. Ki PvP'de kullanabileceğiniz bir şey. PvE'de de biraz geçerliliği var. Poison'a karşı güçsüz veya dayanıksız olan bosslar var. Onlara deneyebilirsiniz. Ben çok kullanmadım. Ama hani kullanmak isteyen arkadaşlar deneyebilirler. Çeşitli build'lara yine YouTube'dan bakabilirsiniz. Birçok build videosu var. Şimdi bataklıkta bir sürü şey topladık, aldık, ettik. Onları Firelink Shrine'da değerlendirelim. Evet. Şimdi ilk iş Andre'ye gidiyorum.
Wasn't he?
Andre'ye Coal'u vereceğim. Coal'u verdiğim zaman Undead Legion'da böyle bir Coal mu varmış vay anasını. Crystal Sage'lerden bir tanesiyle bir işbirliğine girdiklerini duymuştum. Ama böyle bir Coal görmeyi beklemiyordum diyor. Aynı zamanda kendisinin almış olduğu büyü içerikli ilk Coal bu. Yani Dark Souls 1'de böyle bir şey yoktu. Reinforce Estus Flask deyip Estus Flask'ımıza bufflamış olduk.
Pretty like that.
Senlik bir şeyimiz şimdilik yok. Bir şey merak ediyorum. Evet, kendisiyle bir ikinci konuşmamızda welcome emotunu alıyoruz.
Do not what?
Onu bir önceki sefer yapmayı unuttum.
Back again, I suppose.
Evet, buraya geldik. Şimdi bu önemli. Bölgedeki boss'u kesmeden önce, yani Abyss Watchers boss'unu, bir sonraki videoda keseceğimiz boss'u kesmeden önce kesinlikle Orbek'e gelip bir tane scroll vermeniz lazım. Hangisi olduğunun bir önemi yok ama bir tanesini en azından lootlamış ve vermiş olmanız lazım. Aksi takdirde kendisinin questline'ı bitiyor ve bir daha bu scroll'lara ait büyüleri öğrenebileceğiniz bir NPC kalmıyor. Bu büyücü arkadaşlar için, büyücü oynayan arkadaşlar için çok önemli. Aklınızda bulunsun.
And the undead, thank you. I did not.
Bunu verdik. Bunu verdikten sonra bir de Golden Scroll'a veriyoruz.
Oh my, truly not even.
Her seferinde içeriklerine dair bilgiler veriyor. Burada alabileceğiniz artık yeni büyüler bulunmakta. Hani yine büyücü olarak oynayan arkadaşlar o fırsatları değerlendirsinler derim.
Come.
Son olarak da hop şuraya gideceğiz. Undead Bone Shard'ımızı yakıyoruz ve Estus Flask'ımız artı 3 olmuş durumda. Hawkwood'daki diyaloğu
The Undead Legion sworn By Wolf Joyous, gaining admission to the Legion is a matter of some ceremony inside their keep.
Evet, şurada alıyoruz. Gaining admission to the Legion is a matter of some ceremony. Hani buradaki Farron Keep'te bulunan şeyleri, alevleri söndürmemiz lazım şeklinde kendisi bize bu bilgiyi veriyor.
Snuffing out the evil I gaining e.
Aklımızda olsun. Bir de şuraya geldiğinizde eğer benim yapmış olduğum gibi 5 tane şey almışsanız, onu da gösterelim. 5 tane upgrade almışsanız ama 5 tanesini almış olmanız şart. Almışsanız bu arkadaş ölüyor olacak. Almadıysanız kendisi yine ölecek oyunun bu noktasında. Fakat bu karakter, bu NPC spawnlanmayacak.
Oh, prithee, I am Yuria of Londor.
Yuria of Londor, yani Londorlu Yuria, Dignified Bow
Thanks allow me to explore another matter that a lord a bearer for the and
şeyini veriyor, emote'unu veriyor. Bu karakter bir tür örgütün mensubu ve bu karakterin ait olduğu örgüt dünyanın karanlığa gitmesi gerektiğini düşünüyorlar ve bizim Lord olmamızı istiyorlar. Yani o düşündükleri ütopyanın veya distopyanın, artık nasıl değerlendirmek istediğiniz tamamen bakış açınıza kalmış. Distopyanın efendisi olmamızı istiyorlar. Bize bu noktada yönlendirecekler. Oyunun bir alternatif sonu için bu karakterlerin diyaloglarına dikkat etmeniz ve ona göre o sona ilerlemeniz gerekiyor. Purchase item derseniz az önceki karakterin nedir adı? Az önceki ölmüş olan, bize upgrade veren karakterin sattığı büyülerin aynılarını satıyor olacak. Bir önemli şey şu. Londor Braille Divine Tome'u veriyor. Yani bunu 50 soul'a satın alabiliyorsunuz. Bu soul'u satın alıp gidip Maiden'da bunu şey yapabilirsiniz. Maiden'a bunu verebilirsiniz Divine Tome olması açısından. Çeşitli yüzükler veriyor. Mesela Hollow olsanız da insan görünümlü olabiliyorsunuz. Phantom olarak gözükebiliyorsunuz. 3 tane Ring of Sacrifice satıyor.
Till we meet again, may.
Tamamen size kalmış. Yani onları verip vermiyor olmak, alıp almıyor olmak. O kararı size bırakıyorum. Şimdi şu yukarıda bir tane Crack Red Eye Orb'ları bize veren bir arkadaş vardı. Hafiften hafiften kafasını görebiliyoruz. Eğer ki onun quest'lerine devam etmek istiyorsanız Rosaria's Fingers Covenant'a katılmanız lazım. Katıldıktan sonra birkaç kez farklı farklı dünyalara invade edin. Invade ettikten sonra kendisini Rosaria'nın odasının girişinde buluyor olacaksınız. Oyunun ilerleyen bölgelerinde, ilerleyen noktalarında bu karakter Rosaria'yı öldürüp onun ruhunu bir bölgeye götürecek. Götürdüğü yerde kendisini invade edip Rosaria'yı tekrar Covenant'ını olduğu Bonfire'a geri getirmeniz gerekiyor. Biraz komplike bir side karakter quest olduğunu kabul ediyorum. Ama hani dileyen arkadaşlar internetten bakıp gerekirse o quest'lerine devam edebilirler. Hatırlayın, bu quest'e devam ediyor olmanız kesinlikle kesinlikle Sirris'in questline'ını iptal ediyor olacak. Aklınızda bulunsun. Şimdi şu Keep Ruins'e tekrar geri dönüyoruz. Bir sonraki videoda oradan devam ediyor olacağız. Orada görüşmek üzere.